Merhaba arkadaşlar, bugün bazlama yapacağım tandırda, saçta. Hamurumu ben kendim yumuruyorum. Ben biraz çok yapıyorum. 70-80 kadar. O yüzden fazla yumurdum. Size göstereceğim zaten aşama aşama. Beni izlemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, hamurumu yumurdum. Mayalanması için kapatıyorum. Üstünü sıkıca kapatalım ki hamurumuz soğumadan mayası güzelce gelsin kendine. Gelip zaten açtığım zaman da, kabardığında da tekrar sizlerle paylaşacağım. Hepsini aşama aşama. Evde kendi ekmeğini yapmak isteyen arkadaşlarım olursa bu şekilde. Tabii ununu az tutarak yumuracaksınız siz. Ben biraz fazla yapıyorum. Ben gidip köyde pişireceğim çünkü. Bu şekilde üstünü sıkıca kapatıp bir saat, 1,5 saat sonra falan bir açacağız. Evet arkadaşlar, hamurumu yumuruyorken görmüştünüz. Şu anda mayası geldi. Açtım. Eysran diyoruz biz buna. Bir demir yardımıyla karıştırabilirsiniz. Yani kepçe, kaşık, herhangi bir şeyle. Şu şekilde. Mayası geldi. Biraz sonra da zaten yumaklarını yapacağım. Yaparken de tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, hamurumu yumurmuştum gördüğünüz gibi. Şu anda bazlama hamurlarımı tutuyorum. Bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, ben bazlamamı pişiriyorum. Bu şekilde ben saçta pişiriyorum. Şöyle göstereyim size. Böyle. Çok lezzetli, emin olun. Kendi ekmeğinizi kendiniz evde aygazda, tavada da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunlar da içli pidelerimiz gördüğünüz gibi. Bunlar da pişiyor yine aynen odun ateşinde. Şöyle küçük küçük yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ekmeklerimi ben pişirdim. Gördüğünüz gibi şöyle. Oradan şuraya geçiyorum. Burada da içli pidelerim. Yine tekrar ekmeklerimin devamı. Afiyet olsun. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın.